Sporcularda omuz çıkıkları bir travma sonrasında omuz ekleminin bütünlüğünü kaybedip çıkması şeklindedir. Oldukça ağrılı ve acil bir durumdur. Genel olarak baktığımızda omuzun erken dönemde tekrardan yerine konulması gerekiyor. Daha sonrasında takiplere baktığımızda omuz çıkıkları bizim açımızdan şöyle bir sorun oluşturuyor. Bazen çıkıklar özellikle genç nüfusta, yani 18 yaş altı sporcularda bu çıkıklar biraz daha fazla nüksetme eğilimindedir. Biz buna habitüel çıkık diyoruz. Böyle bir durumda bir cerrahi tedaviye ihtiyaç duymaktayız. Cerrahilerde neler yapıyoruz? Artroskopik olarak bu tedavileri uyguluyoruz. Omuz eklemine birkaç tane delikten bir kamera yardımıyla girerek ön tarafta ya da arka tarafta yırtık olan bölümlerde bir tamir uyguluyoruz. Oldukça iyi sonuç veren, hasta memnuniyeti yüksek ameliyatlardır. Başarı oranı yüksektir. Böyle bir cerrahi sonrasında da genç sporcuları genel olarak baktığımızda 4-5 ay içerisinde tekrardan aktif spora dönmelerine izin veriyoruz. İleri yaş grubunda baktığımızda omuz çıkıkları genellikle ilk tedavi sonrasında takip eden süreçte bir fizik tedavi ile omuz çevresi kaslarının güçlendirilmesi sayesinde nüksetme oranları çok daha düşüktür. Bundan dolayı uzun süreli bir kısıtlama ihtiyacı duymayız. Ancak nadir olarak baktığımızda nüksetmeye devam edecek olursa yine genç yetişkin grubunda da cerrahi tedavilere ihtiyaç duymaktayız.